Ey Allah'ın elçisi, Mehdi ne zaman çıkacak diye soruyor. Bak sürekli soruyorlar. Dedi ki yargıçların rüşvet aldığı, insanların ahlaksız olduğu bir zamanda çıkacak. Sonra diyor ki Mehdi'nin özelliği ne olacak diye soruyor sahabiler. Dedi ki ailesinden ve akrabalarından ayrılacak Mehdi. Tek başına. Memleketinden uzağa gidecek. Bir şehirden demek ki İstanbul'a gelecek.
İnşallah.
Ve evinden uzakta yaşayacak. Mehdi için Peygamberimizin hadisi bu. İhkak-ı el-Hak isimli kitabın cilt on dokuz sayfa altı yüz yetmiş dokuzda. Mehdi'nin çıkacağı zamanda diyor Peygamberimiz, ümmetimde İslam'ın adından başka bir şey kalmayacak diyor. Sadece İslam. Ve Kur'an'ın şekil ve kalıplarından başka izinin kalmadığı bir dönem olacak. Yani sadece kitap olarak kalacak Kur'an diyor. Fiilen Kur'an'ı uygulamayacaklar, okumayacaklar, hayata geçirmeyecekler diyor. Müslümanlara yalnızca ismen Müslüman denecek. Ya nedir dininde? Müslüman. Ama sadece bu kadar olacak diyor. Bunlar İslam'a en yabancı kişiler olacaklar. Yani İslam'ı hiç bilmeyecekler. Uzak. İslam'a karşıt ama adı İslam, Müslüman olacak diyor. Mehdi devrinde. Tabi bir kısım insanlar için söylüyor. Tevabel Amal sayfa üç yüz bir, Camiül Akbar sayfa yüz yirmi dokuz.